Üç aydır koronayla yatıp koronayla kalkıyoruz. Abartılı izolasyon uygulamalarına ve korku kültürüne esir olmuş durumdayız. Sohbet öldü, birbirimize evde kal demekten başka cümle kuramaz hale geldik. Ölüm ihtimaline karşı tüm riskleri sıfırlamaya çalışan obsesif bir kişilik tarzı gittikçe yaygınlaşmaya başladı. Birçok kişi hiçbir hastalığı olmadığı halde, etrafında hiçbir risk olmadığı halde eldiven ve maske olmadan kapı önüne dahi çıkmaya korkuyor. Mevcut duruma ilişkin sorular, şüpheler ve analizler ihmalkarlık, saldırı ve saygısızlık olarak algılanıyor. Koronavirüsün gösterdiği ve göstermediği gerçekler var. Bu meseleye bakış açımızda ciddi eksiklikler söz konusu. Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'in ne kadar sahte ve ikiyüzlü olduğunu gösterdi. Ağır ekonomik ambargo altında virüsle mücadele eden Venezuela ve İran gibi ülkelere tüm kapılar kapatıldı. Güçlü ülkeler ve küresel örgütler İtalya, İspanya gibi Avrupa ülkelerine dahi sırt çevirdiler. Oysa bir hafta önce I M F pandemi nedeniyle ülkelere birkaç trilyon dolarlık destek paketi sunulacağını ilan etmişti. Korona bize içimizdeki fırsatçı karakterleri gösterdi. Bazılarımız korona bahanesiyle dine, dindarlara, hükümete gol atma fırsatçılığına düştü. Bazılarımız fırsattan istifade abartılı, eksik, denetlenemeyen bilgi ve istatistiklerle komploculuk yaptı. Bazılarımızsa sıra dışı rüyalar, tarifler, hikayeler ve mucizelerle din fırsatçılığı yaptı. Korona içimizdeki ahlaksızları da bize gösterdi. Yolda yürüyen bir adama virüsün birini bulduk, gel lan buraya diye tehdit edip zorla maske takıp başına kolonya dökenler, dışarıdaki yaşlılara pet şişe atıp hakaret edenler, stokçuluk yaparak kendi halkını kazıklamaya çalışanlar ortaya çıktı. Koronavirüs, kendini kainatın en üstünü gören insanın aslında kainatın en zayıf varlığı olduğunu gösterdi. Amerika'nın, İsrail'in, İngiltere'nin, Çin'in, Rusya'nın, ileri teknolojinin, yapay zekanın, insanların tepki haritalarını çıkaranların ne kadar aciz olduğunu gösterdi. Ölümün ne kadar yakın, Müslümanlığımızın ne kadar zayıf olduğunu gösterdi. Hayatta kalmaktan başka bir değeri olmayan bir kitleye dönüştüğümüzü gösterdi. Şüphesiz bu virüsün gösterdikleri yanında bir de göstermedikleri var. Hemen herkesin biraz düşündüğünde bu işin içinde bir bit yeniği var sonucunu çıkarabildiği bir durumla karşı karşıyayız.
Koronavirüs paniği bu panik havasının neden olacağı sosyal, psikolojik, ahlaki, pedagojik sorunları göstermiyor. Muhtemelen bu çok boyutlu sorunlar pandeminin etkisinden daha büyük olacak. Bu sorunlara odaklanan bir önlemi, bir bakış açısını göremiyoruz. Bu sorunların neler olduğuna ilişkin tespitleri ve çözüm önerilerini de göremiyoruz. Yaşadığımız korku kültürü nasıl bir dünyaya sürüklendiğimizi de göstermiyor. Birçok kişi pandemi sonrası yeni bir dünyaya uyanacağımızı söylüyor. Yeni dünya düzeninin kurgulayıcılarından, öngörücülerinden biri olan Harari, bu krizden sonra yeni bir dünyaya uyanacağız. on yıl önce bilim kurgu olan şeyler bugün artık mazi olarak görülmektedir diyor. O halde nedir bu kurgu? Organize işleri yürütenler kimlerdir diye düşünmek gerekiyor. Gerçekleri geç fark etmemek için bazı soruları sormak gerekiyor. Pandeminin en kötüsünü yaşadığımız bu günlerde dahi hasta olan ve ölen insan sayısı diğer ölümlerin sayısından çok daha az olduğu halde bu yaygara neden koparılıyor? Kuş gribi ve domuz gribinde benzer komployu yaşadığımız halde neden aynı komploya bugün kurban oluyoruz? Krizin baş aktörü Dünya Sağlık Örgütü'nün destek aldığı küresel güç odakları ve ilaç endüstrisi ile ilişkisi neden sorgulanmıyor? Korona testlerinin yanılma payının yüzde elli olduğuyla ilgili bilgiler, korona tedavi şeklini ve alınan önlemleri eleştiren bilim adamlarının açıklamaları neden saklanıyor? Rockefeller Vakfı'nın on yıl önceki raporu, Bill Melinda Gates ve W E F Vakfı'nın iki bin on dokuz koronavirüs çalıştayı bugünleri nasıl öngörebiliyor? Davos gibi dünyanın geleceğinin planlandığı toplantılarda konuşulan insan sonrası toplum, insan ötesi toplum, yapay zeka, hiper gerçeklik, hibrit robotlar, genetik haritalama, epidemik hazırlık birliği himayesinde bir aşı programı geliştirilmesi, akıllı çipli ilaçlar, yeni sağlık sistemi, biyometrik sensörler, data şirketlerinin savaşları gibi konuların yaşadığımız süreçle hiçbir ilgisi yok mudur? Yaşadıklarımız küresel güç odaklarının önceden planladıkları mıdır? Yoksa mevcut durumu planladıkları dünyaya adım atmak için büyük bir fırsata mı dönüştürmek istemektedirler? Yaşadığımız süreci değerlendirme şeklimiz geleceğimizi nasıl kuracağımızı belirleyecek. Krize Müslümanca bakabilirsek daha iyi bir dünya kurabileceğiz. Müslüman yaşadığı her olayı Allah ve ahlak eksenli değerlendirir. Peki bu olağanüstü sürece Müslümanca bakmak ne demektir? İslam'ın özü ve aslı tevhiddir. Tevhidin en önemli boyutuysa kozmolojik tevhiddir. Allah tüm kainatı bir düzen ve denge içerisinde yaratmış ve bize düzeni bozmamamız gerektiğini söylemiştir. Rahman suresinde.
Kusursuz bir ölçünün işlediği kainatta maddi ve manevi olan her şey birbiriyle ilişkilidir. Bu ilişki dört yasaya göre işler. Madde-madde ilişkisi, madde-mana ilişkisi, mana-madde ilişkisi ve mana-mana ilişkisi. Yani madde maddeyi, madde manayı, mana maddeyi ve mana manayı etkilemektedir. Bu dört yasayı yani ilişki tarzını biraz açalım. Varlıkta maddi olaylar maddi olaylara sebep olur. Örneğin yere düşen cisim ağırlığı ve hızına göre yere bir kuvvet uygular ve bir hasar meydana getirir. Ya da vücutta iltihabın artması bazı organlara hasar verir. İkinci olarak maddi yapılar manevi yapıları da etkiler. Örneğin fiziksel bir hastalık insanın psikolojisini olumsuz etkiler. Vücutta bazı kimyasalların az olması mutluluğu ve odaklanmayı olumsuz etkiler. Üçüncü yasa manevi yapıların maddi yapıları etkilemesidir. Örneğin kötümser bakış açısı depresyon durumunda ortaya çıkan hormonların salınımına neden olur. Bazı psikolojik rahatsızlıklar fiziksel sorunlara neden olurlar. Tıpta bu tür rahatsızlıklara psikosomatik rahatsızlıklar denilir. Son yasa şudur: evrende manevi yapılar manevi yapıları da etkiler. Olumlu ruhsal enerji iyimserliği artırır. Allah inancı Allah'ın yarattıklarına sevgiyle bakmaya sebep olur. O halde her şeyin birbiriyle ilişkili olduğu bu dünyada koronavirüsün yayılması da Allah'ın varlık alemine koyduğu yasalarla yani sünnetullah'la ilişkilidir. Yaşadığımız yüzyılda doğanın, insanın ve toplumun dengesi, fıtratı tahrip edilmiştir. Covid on dokuz dahil yaşadığımız tüm trajedilerin en önemli sebebi budur. Bununla birlikte yanlış beslenme alışkanlıkları, helalinden yememek, temizliğe dikkat etmemek, insanların hakkını gözetmemek ve ülkeleri yönetenlerin egoist bakış açısı virüsü dünyaya yaymıştır. Kur'an'daki iki ayet oldukça düşündürücüdür. Şüphesiz Allah insanlara hiçbir şeyle zulmetmez. Ancak insanlar kendi nefislerine zulmediyorlar. Yunus Suresi. Size isabet eden her musibet ancak ellerinizin kazandığı dolayısıyladır. Allah çoğunu da affeder. Şura Suresi. İnsanlık ve Müslümanlar değerini bilmediği nimetlerden mahrum bırakılmıştır. Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği gibi küresel örgütlerin pandemiye olumlu hiçbir katkısı olmamıştır. Çünkü bu örgütler birkaç ülkenin çıkarlarının maşası gibi hareket etmektedir.
Bu örgütlerin sömürdükleri halkları aldatmak için kullandığı toplumsal dayanışma, halkların refahı, küresel mutluluk gibi kavramların dünya üzerinde hiçbir karşılığı yoktur. Dünya bu yokluğun bedelini ödemektedir. Pandemi sadece kötülere değil, onlara engel olmayan iyilere de zarar vermektedir. Emperyalist ülkeler onlara karşı mücadele etmeyen tüm ülkeler krizin olumsuz sonuçlarından etkilenmektedir. Bu durumu şu ayet açıklamaktadır. Ve sizlerden yalnızca zulmedenlere isabet etmekle kalmayan bir fitneden korkup sakının. Bilin ki gerçekten Allah ceza ile sonuçlandırması pek şiddetli olandır. Enfal Suresi. Yani insanlık adalet, cesaret, dayanışma, eşitlik gibi uğruna mücadele etmediği nimetlerden mahrum kalmıştır. İslam dünyası da değerini bilmediği nimetlerden mahrum bırakılmıştır. Müslümanların birliğini temsil eden Kabe ve hac ibadeti İslam dünyasının vahdetine sebep olmamıştır. Tam tersine Kabe'yi yönetenler tekfirci ve kan dökücü taşeronlarını beslemişler ve küresel güç odaklarına teşne olmuşlardır. İslam dünyası bu konuda sessiz kalmıştır. Bu sessizliğin cezası Kabe'den ve hacdan mahrum kalmak olmuştur. Camilerde toplumsal birliğin, kardeşliğin ve dayanışmanın merkezleridir. Camide kılınan namazsa Allah'ın istediği Müslüman kişiliği oluşturan temel ibadettir. Ama maalesef ne camiler birliğin merkezi olmuştur, ne de kıldığımız namazlar bizi Allah'ın istediği Müslümanlar haline getirmiştir. Bu hatalarımızın cezası da camilerden ve cemaatten mahrum kalmak olmuştur. Müslümanın asıl organı kalbidir. Yani imanı ve imandan kaynaklanan değerleridir. Oysa Müslümanlar ahiret merkezli değil, dünya merkezli yaşamaktadır. Parayı, makamlarını, geçimliklerini ve bedenlerini ahlaklarından, inançlarından ve ibadetlerinden daha çok önemsemektedir. Allah'tan değil, dünyadan mahrum kalmaktan korkmaktadır. Müslüman anne babalar çocuklarının ahiretlerinden daha çok dünyaları için kaygılanmaktadır. Çocuklarının dünyadaki geleceği için daha fazla vakit, para, emek ve enerji harcamaktadır. Dünya hayatı için bu kadar hassasiyet gösterip ahiret hayatı için hiçbir hassasiyet göstermemek ihtimaldir ki gayretullah'a dokunmuştur. Bu hataların cezası bedenlerine ve evlerine hapsoldukları bir süreci yaşamak olmuştur. Evet, virüsten korunmanın en etkili yolu temizliktir. Ama beden temizliği, ruh ve kalp temizliğinin önüne geçmemelidir. Koronavirüsü yok edebiliriz ama ölümü yok edemeyiz. İlahi bir kuraldır. Her nefis ölümü tadacaktır. Yaşadığımız imtihanı kazanabilmenin tek yolu ölümü öldüren bir bakışa ulaşabilmektir.
Zararlarımızı Allah'tan başka giderecek herhangi bir güç yoktur. Eğer Allah sana herhangi bir zarar verecek olursa bil ki onu ondan başka giderebilecek yoktur. Eğer sana bir hayır dilerse onun lütfunu engelleyebilecek de yoktur. O bunu kullarından dilediğine eriştirir. O çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Yunus Suresi. Korona gelince diğer sorunlar bitmedi ve bitmeyecek. Sonuçta bu hastalık da bitecek ve hayat devam edecek. Birinci Dünya Savaşı süresince on milyon insan salgın hastalıklar sebebiyle ölmüştür. Birinci Dünya Savaşı'nda dokuz milyon, İkinci Dünya Savaşı'nda kırk milyon, bin dokuz yüz kırk beş bin dokuz yüz seksen dokuz Soğuk Savaş döneminde küresel güçlerin çıkardığı savaşlarda on bir milyon insan ölmüştür. Son yirmi beş yılda İslam dünyasında yaşanan çatışmalarda yaklaşık on iki virgül beş milyon Müslüman ölmüştür. Tüm bu süreçler bitti ve hayat devam ediyor. Birinci ve İkinci Dünya Savaşlarından sonra yeni bir dünya düzeni kuruldu. Bugün de bu durumun arifesindeyiz. Eski hal muhal, ya yeni hal veya izmihlal. O halde çözüm nedir? Kur'an bize felaketlerin Allah'ın azabı ve imtihanı olduğunu söyler. Dünya hayatı bir imtihandır. Allah insanlığı zorluklarla imtihan eder. Biz sizi biraz korku, biraz açlık ve biraz mallardan, canlardan ve ürünlerden eksiltmeyle imtihan edeceğiz. Sabredenleri müjdele. Bakara Suresi. Bu imtihan sürecinden sağlıklı çıkmanın birinci yolu insan kalmaya çalışmaktır. Transhümanizm ve posthümanizm, yani insan sonrası ve insan ötesi bir topluma doğru yönlendiriliyoruz. Bu konuda şu anda binlerce çalışma yapılıyor. Tezler, araştırmalar, planlamalar bu doğrultuda. Yaşanılan entelektüel ataleti bir örnekle açıklamaya çalışalım. Bugün itibariyle YÖK'ün tez arama sayfasında transhümanizmle ilgili altı ve posthümanizmle ilgili sekiz tane tez vardır. Ulusal Makale Arama Portalı Dergi Park'ta ise transhümanizmle ilgili iki makale var. Posthümanizmle ilgili hiç makale yoktur. Yapılan çalışmaların çoğu da sanat ve romanla ilgili. Oysa Google Akademik'in İngilizce sayfasında transhümanizmle ilgili on beş bin sekiz yüz, posthümanizmle ilgili yirmi iki bin iki yüz, hem transhümanizm hem de posthümanizmle ilgili dokuz bin yüz araştırma yapıldığı görülüyor. Araştırmaların büyük çoğunluğu Amerika'da yapılmıştır. Teknoloji, ekonomi, siyaset, sosyal hayat ve eğitim insan ötesi bir dünya için, dijital bir dünya için reorganize edilmektedir. Buna hazırız demek yeni sömürü sistemine açığız demektir.
Yakın gelecekte cinsiyetsiz bir topluma, orta ve uzun vadede ise insansız bir topluma doğru hızla sürükleniyoruz. Hayvan sevgisine, hayvan haklarına, robot haklarına, robot hukukuna romantik bakmaktan vazgeçmeliyiz. İnsan türü ontolojik ve epistemolojik bir tehlikeyle karşı karşıyadır. Bu tehlikeyi bertaraf edecek çok yönlü çalışmalar yapılmalıdır. Çalışmaların bir yönü mevcut gidişatı anlamaya, diğer yönü ise gidişata insan merkezli, insani değerler merkezli çözümler üretmeye odaklanmalıdır. Krizden sağlıklı çıkmanın ikinci yolu da Müslüman olmaya, Müslüman kalmaya çalışmaktır. Bu süreçte insanlık düşünsel ve teolojik bir travma yaşamaktadır. Batı dünyası mevcut gidişatı önleyebilecek dini, felsefi derinliğe sahip değildir. Böyle olduğu içindir ki iyi niyetli çabalar sorunları engelleyememektedir. İslam evrensel insani değerlerin diğer adıdır. Kriz dönemlerinde insanlar ve toplumlar yeni arayışlara girerler. İslam'ın evrensel ilkeleri ve ilahi değerleri bu arayışlara ve travmalara ilaç olabilir. Asıl ilaç budur. Yüce kitabımız o halde nereye gidiyorsunuz ayetiyle gidişatımızı sorgulamamızı ve ey iman edenler iman ediniz ayetiyle imanımızı taze tutacak işler yapmamızı emretmektedir. İstiklal şairimiz doğrudan Kur'an'dan alarak ilhamı asrın idrakine söyletmeliyiz İslam'ı der. İslam inanç ve medeniyetini referans alarak yeryüzünün insansızlaştırılma, Allahsızlaştırılma ve ahlaksızlaştırılma projesine dur demeliyiz. Mevcut düşünsel birikimimizi kullanmalı ve yeni sürece uygun fikirler üretmeliyiz. Bu konu özelinde çalışan bağımsız üniversiteler ve araştırma merkezleri kurmalıyız. İnsanlığın ve Müslümanların iyi örnekliklere her zamankinden daha çok ihtiyacı var. Hayatımızı ahiret merkezli planlamalıyız. Bu dünyanın oyun ve eğlence olduğunu unutmamalıyız. İslam sadece iyiliği yaymak amacını taşımaz. Aynı zamanda kötülüğe engel olmak amacını taşır. Bir yandan iyiliği yaygınlaştıracak, diğer yandan kötülüğe ve kötülüklere engel olacak çalışmalar yapmalıyız. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılarak bu korku kültüründen uzaklaşabiliriz. Kur'an'ın müjdesidir. Kim benim hidayetime uyarsa artık onlara korku yoktur ve onlar mahzun olmayacaklardır. Bakara Suresi.
Her birimiz Kur'an ve sünnetin öngördüğü iyi Müslümanlar olmaya çalışmalıyız. Müslümanlık hassasiyetimizin önüne hiçbir hassasiyetimizi geçirmemeliyiz. Cemaatlerimizi, mezheplerimizi, ırklarımızı ve ülkelerimizi üstünlüğün ve doğruluğun merkezi olarak görmemeliyiz. bin bin beş yüz yıl önceki ihtilaflı konulara takılarak kendi taraftarlarımıza dünyayı kurtarma naraları atmamalıyız. Zaman üstünlük taslama ve artistlik yapma zamanı değildir. Zor bir zamandan geçiyoruz. Zamana yemin olsun ki insanoğlu hüsrandadır. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, birbirine hakkı ve sabrı tavsiye edenler kurtuluşa erecektir. Asır Suresi. Sözün başı da sonu da Allah'a aittir. Rabbim, içimizden bir takım beyinsizlerin işlediği günah yüzünden hepimizi helak edecek misin? Bu iş senin imtihanından başka bir şey değildir. Onunla dilediğini saptırırsın, dilediğini de doğru yola iletirsin. Sen bizim sahibimizsin. Bizi bağışla ve bize acı. Sen bağışlayanların en iyisisin. Araf Suresi. Kurumsal veya kişisel çalışmalarınız için profesyonel seslendirmeye mi ihtiyacınız var? Haber, reklam, makale, kitap, tanıtım filmi, dublaj. Sadece bu kadar değil. Bu kategorilerin dışında yer alan seslendirilmesini istediğiniz tüm içerikler için bize ulaşabilirsiniz. Acar Medya olarak gerek bugüne kadar ürettiğimiz içerikler, gerekse farklı kurum ve kişiler için yaptığımız çalışmalarla seslendirme alanındaki tüm ihtiyaçlarınıza çözüm sunuyoruz. Detaylı bilgi için sıfır beş yüz otuz beş dört yüz altmış sekiz doksan on dört numaralı WhatsApp hattımızdan bize ulaşabilirsiniz.